Anadolu'nun unutulmuş köylerinden biri, geceleri duyulan esrarengiz seslerle çalkalanıyordu. Sessizliği yaran ağlama ve inilti sesleri rüzgarla birlikte köyün dar sokaklarında yankılanıyordu. Köylüler bu seslerin kaynağını bulmak için bir araya gelmiş, hatta birkaç kez cesaretlerini toplayıp gece karanlığında sesleri takip etmeye çalışmışlardı. Ancak ses sanki rüzgar gibi bir yerden başka bir yere kayıyor, onları hep boşluğa sürüklüyordu. Köyün gençlerinden Mehmet bu işin ardındaki sırrı çözmeye kararlıydı. Mehmet cesur ve inatçı biriydi. Ailesinin, özellikle de annesinin bu işlere bulaşma, başına bir şey gelecek şeklindeki uyarılarına kulak asmamıştı. O gece ay tam tepede ışıldarken bir fener ve eski bir tespihle birlikte evden çıktı. Sesleri takip ederek köyün dışındaki eski, terk edilmiş değirmene ulaştı. Değirmen yıllardır kullanılmıyordu. Taş duvarlar yosun tutmuş, çatı yer yer çökmüş haldeydi. Ama en garip olan şey, değirmenin penceresinden dışarıya taşan soluk bir ışık ve fısıltılardı. Mehmet'in kalbi hızla çarpmaya başladı. Ya bu bir tuzaksa diye düşündü ama merakı korkusunu bastırdı.